Bismillah. Bismillah. Bismillah dedim ha şimdi yorumları linçlemeyin. Evet, bugün Granny speedrun yapacağız. Arkadaşlar Granny'yi dört dakikada falan bitirmeyi deneyeceğiz Extreme versiyonunda. Speedrun yapacağız. Önceden rekorum beş dakikaydı. Öyle bir şeydi aynen. beş buçuk dakika. Aynen beş dakika on altı saniyeydi. Rekorum bitirme şeyim. Hadi bakalım inşallah o şeyi videoda geçeriz. Videoda geçersek direkt YouTube'a atacağım sana kadar. Arkadaşlar başla. Kaç dakika olduğuna sonradan bakacağım. Ah. Arkadaşlar oyun kasıyor, bu ne? Okey. Okey. Çek çek çek. On beş saniye. Oh, oh. Okey. Acı. Bütün sesleri çıkartabileceğim. Bütün sesleri çıkartacağım. Boyanlık okey. Okey. Daha yeni geliyor, okey. Çok güzel. Geliyor. Geliyor abi. Geliyor. Ayrıca bir şey de bakmak. Kaç. Okey. Aferin. Kış. Ayrı bir zor oluyor yani. Oha, gördü sandım bir an o ses çıkınca valla. Korktum yani bir an. Tamam. Hadi. Lan ne yapıyorum ben?
Şimdi. Hı, tam ayarladım. Okey. Tam ayarladım. Hadi kaç abi. Kaçabilirsin dostum. Hadi yaparsın Arda. Yaparsın Arda. Aha, okey. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Arkadaşlar hadi rekor kıracağız. Elim titriyor lan. Oyunu biraz unuttum nerede nerede çıktı işte. Oğlum hadi lan ciddi olarak azıcık da bizim oyunumuz. Abi! Abi ben kapıyı kapattım. Allah Allah mı? Oğlum kapıyı kapattım. Abi. Ben sus. Bak. Vallahi çok kasıyor ya. Kaç yapsın çok kasıyor. Abi. Abi. Ana. Aha. Okey. Arkadaşlar vallahi çok kasmaya başladı. Abi.
Uf ya. Sıçtırtma şarkını amına koyayım ya. Annem babam ölsün kasmasaydı orada var ya. Neler neler yap. Arkadaşlar kastı neyse. Sana gibi. Sınırsız ben. beş dakikada bitirmiştik yani güzel. İnanmayanlar için zaten oynayışından anlarlar. Hayır ya. Granny Chapter ikiyi daha iyi oynuyor. Chat'te gördüm. Hangisini daha iyi oynuyor? Hadi oyun bitti. Hadi eyvallah, kaç dakika? Efendim. Ananı sikeyim. Arkadaşlar. Abi burada bilerek yakalandım. Bakın. Ananı sikeyim, görmedi, yemin ederim görmedi. Arkadaşlar nasıl bir malım ben? Arkadaşlar. Ananı. Abi. Neyse güzel oynadık gene de. Arkadaşlar beş dakika bitirdiğime inanmışsınızdır. Bu kadar güzel oynadık yani. Abi. Zahmet. İnanın. Hadi. Yes. Kaç dakikada? Abi bayağı uzun sürmüş. Ama video başlığı işte var. Kaç dakika yorumları yazın. Ben bakacağım. Ben bir bakacağım. Ben de yorumlara yazacağım çünkü.
Hadi yedi dakikada falan bitirdik oyunu lan. Yani bir like atarsınız inşallah. Vallahi vallahi billahi ben bunu beş dakikalarda bir şeyler bitirmiştim ya. Neyse arkadaşlar, ikinci gelmesi için on like yeterli. Arkadaşlar, Granny Chapter iki için beş like yeterli. Zaten illa bugün açacağım. Bay bay.